Zeytin çekirdeğinin sağlık faydaları ve doğal şifa kaynağı. Zeytin, insanlık tarihi boyunca hem beslenme hem de sağlık açısından önemli bir yere sahip olmuştur. Zeytinin meyvesi, yağı ve yaprakları kadar çekirdeği de sağlık açısından dikkat çekici faydalar sunmaktadır. Bu makalede zeytin çekirdeğinin faydalarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Zeytin çekirdeği doğal bir lif, mineral ve antioksidan kaynağıdır. İçeriğinde şunlar bulunur. Diyet lifi sindirimi destekler ve bağırsak sağlığını iyileştirir. Polifenoller güçlü antioksidan etkileriyle serbest radikalleri nötralize eder. E vitamini ve diğer antioksidanlar hücre yenilenmesini destekler. Yağ asitleri, omega 6 ve omega 9 gibi sağlıklı yağlar içerir. Bu besin maddeleri zeytin çekirdeğini hem bağışıklık sistemi hem de genel sağlık için güçlü bir bileşen haline getirir. Zeytin çekirdeği yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sistemi için oldukça faydalıdır. Lif, bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlık gibi sindirim problemlerini önler. Ayrıca bağırsaktaki yararlı bakterilerin çoğalmasını destekleyerek bağırsak mikrobiyotasının dengelenmesine yardımcı olur. Bazı geleneksel uygulamalarda zeytin çekirdeği çiğnenerek tüketilir. Bunun mide asidini dengelediği ve hazımsızlığı azalttığı söylenir. Çekirdek midede rahatlatıcı bir etki yaratabilir ve uzun vadede bağırsak sağlığını koruyabilir. Zeytin çekirdeği yüksek antioksidan kapasitesiyle bilinir. Polifenoller ve flavonoidler gibi bileşenler vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler. Bu durum kanserden yaşlanma belirtilerine kadar birçok sağlık sorununa karşı koruyucu bir etki sunar. Ayrıca zeytin çekirdeğinin anti-enflamatuar özelliklere sahip olduğu bilinmektedir. Kronik iltihaplanmalar, kalp hastalıklarından artrite kadar birçok rahatsızlığın temelinde yer alır. Zeytin çekirdeği tüketimi vücutta iltihabı azaltabilir ve bu tür hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. Zeytin çekirdeğinin içerdiği sağlıklı yağ asitleri ve antioksidanlar kalp ve damar sağlığını destekler. Özellikle polifenoller damar tıkanıklığını önleyerek kan dolaşımını iyileştirir. Aynı zamanda kötü kolesterol LDL seviyelerini düşürmeye ve iyi kolesterol, HDL seviyelerini artırmaya yardımcı olur. Zeytin çekirdeğinin düzenli tüketimi tansiyonu dengeleyebilir ve kalp krizi riskini azaltabilir. Bu özellikler çekirdeğin doğal bir kalp koruyucu olarak değerlendirilmesine neden olmuştur. Antioksidanların yanı sıra mineraller açısından da zengin olan zeytin çekirdeği bağışıklık sistemini güçlendirebilir. İçeriğindeki polifenoller vücudu enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı daha dirençli hale getirir. Özellikle kış aylarında grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı doğal bir koruma sağlayabilir. Zeytin çekirdeğinin içerdiği E vitamini ve diğer antioksidanlar cilt ve saç sağlığı için oldukça faydalıdır. Cildi nemlendirir, elastikiyetini artırır ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. Ayrıca saç köklerini güçlendirerek saç dökülmesini azaltabilir ve saçların daha sağlıklı uzamasını destekleyebilir. Bazı doğal cilt bakım ürünlerinde zeytin çekirdeği yağı veya tozu kullanılmaktadır. Bu ürünler cildi besler ve onarır. Aynı zamanda ölü deriyi temizleyerek cildin yenilenmesine yardımcı olur. Zeytin çekirdeği, kalsiyum ve magnezyum gibi mineraller açısından zengin bir kaynaktır. Bu mineraller kemik sağlığını destekler ve osteoporoz gibi kemik erimesi hastalıklarına karşı koruma sağlar. Özellikle ilerleyen yaşlarda kemik yoğunluğunun korunması için doğal bir destek olabilir. Zeytin çekirdeği vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olabilir. Lif içeriği sayesinde bağırsakların temizlenmesini desteklerken antioksidanlar karaciğerin detoksifikasyon sürecini hızlandırır. Düzenli olarak tüketildiğinde vücudu zararlı maddelerden arındırarak genel sağlığı iyileştirebilir. Zeytin çekirdeği enerji verici özellikleriyle bilinir. İçeriğindeki sağlıklı yağ asitleri ve mineraller vücudun enerji üretimini destekler. Bu durum özellikle spor yapan kişiler için faydalıdır. Aynı zamanda metabolizmayı hızlandırarak kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Zeytin çekirdeği çeşitli şekillerde tüketilebilir. Doğrudan çiğneme. Çekirdek çiğnenerek tüketilebilir. Ancak sert yapısından dolayı dikkatli olunmalıdır. Toz haline getirme. Çekirdek öğütülerek toz haline getirilebilir ve yemeklere, salatalara veya smoothie'lere eklenebilir.
Çay olarak tüketim. Çekirdekler kaynatılarak çayı yapılabilir. Bu yöntem sindirimi destekler ve vücudu rahatlatır. Ekstrakt formunda zeytin çekirdeği yağı veya ekstraktı cilt bakım ürünlerinde ve besin takviyelerinde kullanılabilir. Her ne kadar zeytin çekirdeği birçok fayda sunsa da doğru ve bilinçli bir şekilde tüketilmelidir. Çekirdeğin sert yapısı dişlere zarar verebilir. Bu yüzden çiğneme sırasında dikkatli olunmalıdır. Ayrıca yüksek miktarda tüketildiğinde mide rahatsızlıklarına neden olabilir. Doğal şifa kaynağı olarak zeytin çekirdeği genellikle yan etkisizdir. Ancak kronik bir rahatsızlığınız varsa veya düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız, tüketmeden önce bir sağlık uzmanına danışmanız önerilir. Zeytin çekirdeği, doğanın sunduğu mucizevi bir sağlık kaynağıdır. İçeriğindeki besin maddeleri ve antioksidanlar sayesinde bağışıklık sisteminden sindirime, cilt sağlığından kalp korumasına kadar geniş bir yelpazede fayda sağlar. Göz ardı edilen bu küçük çekirdek, düzenli ve bilinçli bir şekilde tüketildiğinde hem vücudu hem de zihni destekleyen doğal bir ilaç haline gelebilir. Sağlıklı bir yaşam için zeytin çekirdeğini beslenme rutininize dahil etmeyi düşünebilirsiniz. Ancak unutulmamalıdır ki her doğal ürün gibi zeytin çekirdeği de dengeli bir şekilde tüketilmelidir. Bu şekilde faydalarından en üst düzeyde yararlanabilirsiniz.
Bir bilgi bir insanı kurtarabilir. Yeni bir videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.